Turmaks yaklaşık yirmi yılı devirmek üzere bu sektörde. Sahra hastaneleri konusunda hem tasarımını hem üretimini yapan ülkedeki ilk firmalardan bir tanesi, hatta ilk firma. Yurt dışında da sektörde oldukça sağlam, tanınır yeri olan bir firma. Tasarımı kendimiz yapmakla kalmayıp üretimi de kendimiz yapıyoruz ve çok özel bir takım ürünler var. Çünkü Sahra Hastanesi çok kendine has özellikleri olan bir hastane. Çok ciddi bir sistem entegrasyonu gerekiyor. Her bir ürünün ve ünitenin ayrı ayrı planlanıp, tasarlanıp bir araya nasıl geldiğinin belirlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu çok ciddi bir know-how, bilgi birikimi gerektiriyor. Biz anahtar teslim bir hizmet veriyoruz. Yani hastanenin teslim edildikten sonra kendi suyunu arıtan, kendi elektriğini üreten bütün medikal malzemesi içinde bir sistem üretiyoruz. Müşterimiz çoğunlukla sadece personelini getiriyor. Sektörde çok uzun yıllardır olduğumuz için yüzde doksan daha yüksek bir oranda yurt dışına hizmet veriyoruz. Dolayısıyla ülkemizin de bir yandan tanıtımını yapmış oluyoruz. Şu anda da sektörde düşünüldüğünde global olarak adı geçen ilk altı yedi firma içinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bunun arkasında yatan en büyük sebeplerden bir tanesi Ar Ge'ye yapılan büyük bir yatırım. Yani sadece maddi olarak değil, zaman olarak da her bir ürünün bir sonraki sefer daha iyi olabilmesini nasıl sağlayabiliriz? Sahadan aldığımız bütün o dataları, tecrübeleri yeni ürünlere nasıl yansıtabiliriz? Bunlar üzerine çok kafa patlatıyoruz, çok uğraşıyoruz. E, bu da tabii daha iyi ürünler, daha müşteriyi daha tatmin eden ürünler olarak geri dönüyor. Buradaki konteynerler çok özel konteynerler. Yani genişleyebilir konteyner dediğimiz konteynerler şu anda arkamızda da var. Bunlar ameliyathane ve yoğun bakım ya da diğer amaçlarla da kullanılabiliyor. Bunları kendimiz üretiyoruz. Bunların en büyük özelliği bir yerden bir yere taşınırken normal bir konteyner boyutunda ama gittiği yere vardığı zaman hem kendini kamyondan indirebiliyor, vinç gereği olmadan, hem de on beş yirmi dakika içinde genişleyip e, ameliyat yapacak ya da yoğun bakım e, hizmeti görecek hale geliyor. Bütün bu konteynerler normal bildiğimiz yaşam konteynerinden çok farklı ürünler. Yani kullanılan malzemeden üretim tekniklerine kadar çok ciddi bir emek var arkasında. Alüminyum malzeme kullanılıyor. İçinde tamamen medikal anlamda normal hastanelerde gördüğünüz standartta ürünler kullanılıyor. Zeminde, duvarda, medikal gaz, vakum, bunların hepsi göz önüne alınıyor. Çünkü bu hastaneler çok sıkıntılı bölgelerde kullanılıyor. E, hava şartlarının, diğer şartların çok sıkıntılı olduğu bölgelerde kullanıldığı için çok özel tasarımlar yapılması gerekiyor. E, çok ciddi bir e, zaman ve mesai harcıyoruz buna. Bu hastaneler yirmi yataklı ya da on yataklıdan başlayıp yüz elli iki yüz yataklı hastanelere kadar çıkabiliyor. Zaten bunun dünya üzerinde standartları var. Birleşmiş Milletler ve NATO, yani sivil ve askeri olarak tasarlanmış, planlanmış hastaneler vardır. Rol bir, rol iki hastaneler. Bir müşteri o şekilde geldiği zaman zaten bizden ne alıyor olacağını biliyor. Biz onu o standartlara göre üretiyoruz. Bu hem onlara büyük rahatlık sağlıyor hem de bize. Çünkü o uluslararası standartları biz sağlayabiliyoruz. Bu müşteri açısından çok önemli bir konu. Bize geldiği zaman e, Ne alacağını bilerek geliyor, ne alabileceğini bilerek geliyor standart olarak. Bu sektördeki en önemli konulardan bir tanesi. Güvenilirlik anlamında, firma reputasyonu anlamında, firma markası anlamında.